Manisa'nın Soma ilçesinde bir ton atık pil toplandı. Kampanyaya en büyük destek engelli öğrencilerden geldi.
Atık piller geri dönüşüm kutusuna atılıyor, çevre kirliliği önleniyor. Okullar arasında düzenlenen ödüllü kampanya kapsamında Manisa'nın Soma ilçesinde bir ton atık pil toplandı.
Manisa ilinde toplamda iki bin sekiz yüz seksen iki kilogram atık pil toplanmışken bunun üçte biri oranında e, ilçemizde atık pil toplanmıştır.
Kampanyaya en büyük destek engelli öğrencilerden geldi.
Okullarımıza teşekkür ediyoruz tekrar.
Engelli olarak pil topladık. Kapı kapı gezdik işte. Pilimizi topladık.
Okulumuzca bu yarışmaya girdik ve ödülümüzü almaya kazandık.
Soma Özel Eğitim Uygulama Okulu ve İş Eğitim Merkezi il genelinde yapılan pil toplama yarışmasında ikinci oldu.
Ve belediyemizin bu katkısından dolayı belediyemize teşekkür ediyorum.
Her öğrencimiz yaklaşık birer kilogram atık pil toplayarak bu kampanyaya destek verdi.
Alkışlıyoruz.
Atık pilleri toplayan engelli öğrenciler satranç takımıyla ödüllendirildi.
Diyorum. Bu e, örnek alışkanlıkların devamını.